Değerli dinleyenlerim, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bugün yirmi bir Aralık günlerden pazartesi. Uzun bir ara vermiştik yayınımıza. Tekrar sizlerle birlikteyiz. Bu bize mutluluk ve kıvanç veriyor. Bu akşam size sürpriz bir canlı yayın yapmak istedim Lefke'den. Bu akşamki sürpriz konumuz, şeker hastalığınız varsa mutlaka göz muayenesi olmanız şart e, isimli bir konu başlıklı bir bilgi sunumu yapacağım. İnşallah güzel bir yayın olur ve sizi e, bilgi doyur-, doyurucu bir yayın olur. Öncelikle hepinize iyi akşamlar diliyorum. Biliyorsunuz koronavirüs gibi dünyamızı tehdit eden en büyük hastalıklardan biri de diyabet hastalığıdır. Ee, şeker hastalığı yani diyabeti olan kişilerin vücudunda insülin üretimi ve kullanımı konusunda sorunlar vardır. Bu yüzden diyabeti olan kişiler tükettikleri gıdalardaki şekeri yeterince kullanamazlar. Bu durum ise kandaki şeker seviyesinin artmasına, diğer bir ismi ile hiperglisemiye yol açar. Kandaki şeker seviyesi sürekli yüksek değerlerde olursa, e, böbrek yetmezliği, körlük, kalp ve damar hastalıkları gibi ciddi hastalıkların oluşmasına neden olabilir. Dünya genelinde her on saniyede bir kişi şeker hastalığına bağlı olarak yaşamını yitirmektedir. Bu ciddi bir orandır. Bu hastalık görme yetisinin azalması ve kaybedilmesinin en önemli sebeplerinden biridir. Biliyorsunuz diyabet pek çok sistemimizi, kalp, karaciğer, böbrek, göz, beyin, sinir sistemlerini etkileyen çok travmayla, mikrotravmayla giden ve e, organizmanın yaşamasını tehdit eden bir büyük bir hastalıktır. Diyabete bağlı görme kaybına dikkat diyoruz. Çünkü diyabet göz arka kısmında yer alan, görme yetisinde önemli rolü olan retina tabakasındaki damarlara zarar verir. Bu damarlarda oluşan hasar görme merkezinde su toplanmasına neden olarak yavaş ya da hızlı bir şekilde görme kayıplarını getirir. Retina tabakasına verdiği zararın yanı sıra erken yaşla katarak oluşumuna sebep olurken görme yetisinin azalmasına da neden olabilir. Bu görme yetisinin azalması eğer diyabete bağlıysa geri dönüşümü yoktur. Yani erken teşhis bu konuda çok önemlidir. Şeker hastalığı gözün başka bölümlerinde hasar oluşturabilir mi? Evet, bazı hasarlar oluşturabilir. Örnek verecek olursak, görme sinirlerini tutarak görme yetisinin azalmasına sebep olabilir. Göz tansiyonunun artmasına sebep olabilir. Üç, kafada bulunan sinirlere zarar vererek göz kaslarında felç oluşumuna yol açabilir. Gördüğünüz üzere diyabet hastalığın gözde de pek çok yapıya zarar verip geri dönüşümsüz bir görme kaybına yol açan ülkemizin ciddi hastalıklarının en başında gelmektedir. Diyabetli kişiler hastalığın göze vurduğunu nasıl anlar?
Tabii göze vurmadan önce erken tanı ve tedavi çok önemlidir. O bir türlü göze vurduktan sonra treni kaçırmış olabiliriz. Diyabet hastalığı olan kişiler görme yetilerinin azaldığını hissettiklerinde bir göz sağlığı ve hastalıkları uzmanına görünmektedirler. Fakat unutulmamalıdır ki gözde hasar oluşumu başladığında kişinin hiçbir şikayeti olmayabilir. Bu yüzden diyabet hastasıysanız görme, görme konusundaki şikayetleriniz başlamadan düzenli aralıklarla yaptıracağınız muayeneler ile bu durumu kontrol altına alabilirsiniz. Kan şekeri seviyesini çok iyi kontrol altında tutuyorsanız bile retina muayenelerinizi mutlaka yaptırmalısınız. Çünkü erken tabii ki görme yeteneğinizin azaldığını hissetmekte göz sağlığı ve hastalığı uzmanına mutlaka görünmektedir. Fakat unutulmamalıdır ki gözde hasar oluşumu başladığında kişinin hiçbir şikayeti olmayabilir. Bu yüzden diyabet hastasıysanız görme konusundaki şikayetlerinizi başlamadan düzenli aralıklarla yaptıracağınız muayeneler ile bu durumu kontrol altına alabilirsiniz. Kan şekeri seviyeniz çok iyi kontrol altında tutuyorsanız bile retina muayenelerinizi mutlaka yaptırmalısınız. Çünkü erken evrede saptanan hastaların tedavileri daha başarılı olmaktadır. Diyabete bağlı göz hastalığı oluşumundaki risk faktörleri nelerdir? Biz bu risk faktörlerini azaltabilir miyiz? Azaltmamız için neler yapmamız gerekir? Bilinçli olmak her zaman bilinçsiz olmaktan daha iyidir. Ve diyabete bağlı risk faktörlerini sizlere sıralayalım şimdi. Tabii ki siz de tahmin edersiniz, en önemli risk faktörü şeker hastalığının süresidir. Süre uzadıkça diyabetin retina tabakasına verdiği zarar artar. Bununla birlikte görme yetisi de azalır.
Kan şekeri seviyesinin kontrol edilmemesi de hastalığın gelişerek ilerlemesine yol açar. Özellikle hemoglobin A bir C seviyesinin yükselmesi, diyabetin göz ve göze vereceği hasarı artırır. O yüzden hemoglobin A bir C tahlili bizim için gerçekten önemlidir. Hipertansiyonun kontrol altına alınam-, alınamaması, yüksek kolesterol, sigara içilmesi, böbrek hastalıkları ve benzeri durumlar da diğer risk faktörleridir. Bunlara da oldukça önem vermemiz gereklidir. Tabii ki muayenemiz oldukça önemlidir. Kesinlikle ihmal etmememiz lazım. Yaptıracağımız rutin muayeneler ile diyabet hastalığının gözünüze vereceği hasarlardan korunabilirsiniz. Göz sağlığı ve hastalıkları uzmanınızın düzenli aralıklarla ziyaret etmeyi unutmayın. Bu sizin için bir avantaj sağlayacaktır ve gerekirse gözünüzün kurtulmasına, hayatınızın kurtulmasına neden olacak bir durumdur. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Hepinize yayınıma katıldığınız için sizlere tekrar teşekkür eder. Hepinize sağlık dolu günler dilerim.